Yüce Allah kullarına kendisini anıp kendisine şükretmeleri ve onlara ihsan etmiş olduğu nimetler dolayısıyla bu zikir ve şükrü çokça yapmalarını emretmektedir. Bu iş kul için kolay olduğundan dolayı Yüce Allah bunun için herhangi bir sınır tespit etmemiştir. Bunun ecrinin büyüklüğünden ötürü de İbn Abbas şöyle demektedir: Aklı başından giden kişi müstesna, Allah'ı zikretmeyi terk etmekte hiç kimse mazur görülemez. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh, Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. İnsanlar bu bir delidir deyinceye kadar Allah'ı çokça zikrediniz. Sabah akşam onu tesbih edin. Yani dillerinizi hallerinizin çoğunda tesbih, tehlil, tahmid ve tekbir ile meşgul ediniz. Bir gün başta Ebû Zer radıyallahu anh olmak üzere muhacirlerin fakir olanları Peygamber Efendimiz'e gelerek şöyle dediler: Ya Resulallah, varlık sahipleri yüksek dereceleri ve daimi nimetleri alıp gittiler. Çünkü onlar da bizim gibi namaz kılıyor, bizim gibi oruç tutuyorlar. Onlar sadaka veriyor, biz veremiyoruz. Onlar köle azat ediyor, biz edemiyoruz. Sahabeleri dinleyen Peygamber Efendimiz de onların gönlünü şu müjdesiyle aldı: Ben size bir şey öğreteyim mi? Onunla sizi geçenlere yetişir, sizden sonrakileri de geçersiniz. Hem hiçbir kimse sizden daha faziletli olamaz. Meğer ki sizin yaptığınız gibi yapmış olsunlar. Her namazdan sonra otuz üç kere Subhanallah, Elhamdülillah ve Allahu Ekber derseniz tamamı doksan dokuz eder. Yüzün tamamında da La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh, lehül mülkü ve lehül hamdu ve huve ala küllü şeyin kadir derseniz günahlarınız denizin köpüğü kadar da olsa affolunur. Kişinin kusurları onu basiret makamına yükselmekten engelliyorsa, onun yapması gereken nefsine ait hadis ve sahih kitapları okuyup alimlerin sohbetlerini dinleyerek nefsini tedavi etmesidir. Yine Allah'tan korkanların hallerini ve sözlerini okuyup üzerinde düşünmeli ve onların akıllarını ve makamlarını aldanmış ümitkarların haliyle kıyas etmelidir.
Bu konuda iyi örnek olan kimselere örnek alıp onlara uymalıdır. Bu konuda örnek alınıp uyulacak kimseler peygamberler, evliyalar ve alimlerdir. Ama Allah'ın azabından yana emin olan kimselere gelince, işte onlar zorba, cahil ve ahmak kimselerdir. Çünkü öncekilerin ve sonrakilerin seyyidi olan Resulümüz aleyhisselam bile insanların en şiddetli korkanıydı. Osman bin Mazun'un cenazesinde birisi şöyle demişti: Allah'ın rahmeti senin üzerine olsun. Benim senin hakkında bildiğim ve cemaate bildirmek istediğim şehadetim şudur ki, Allahu Teala muhakkak sana ikram etmiştir. Bu sözü işitince Hazreti Peygamber aleyhisselam buyurdular ki, onun öyle olduğunu sana bildiren nedir? Allah'a yemin ederim ki ben Allah'ın Resulü olduğum halde bana ne yapılacağını bilemiyorum. Şüphesiz ki Allah cenneti ve onun ehlini yaratmıştır ki onlardan ne bir kimse artar ve ne de eksilir. Allah'ın peygamberi böyle buyurmuşken müminlerin hepsi nasıl da korkmasınlar. O kıyametin vaki oluşunu yalanlayacak hiç kimse yoktur. O alçaltıcıdır ve yükselticidir. Yani ilahi kalem her şeyi yazmış ve mürekkebi kurumuş, ezeli takdir tamam olup vakıa denilen kıyamet kopmuştur. Bu, dünyada yüksek olan bir kavmi düşürücü ve orada düşük olan bir kavmi de yükselticidir. Tekvir suresinde de kıyametin dehşeti ve alemin sonunun nasıl olacağı açıklanmıştır. Allahu Teala şöyle buyurmuştur: Cehennem alevlendirildiği ve cennet yaklaştırıldığı zaman her nefis ne yapıp getirdiğini bilecektir. Amme suresinde de Allahu Teala şöyle buyurmuştur: O gün kişi önceden yaptıklarına bakacak. Rahman'ın izin verdiğinden başka hiç kimse konuşamayacaktır. Kur'an'ı başından sonuna kadar düşünerek okuyan bir kimse için korkutucu buyruklar çokça vardır. Bunun yanında Allah'ın bağışlayıcı olduğunu da çokça zikredilmiştir. Eğer onda şu ayetten başkası olmasaydı yine bu kafi gelirdi. Ve ben tövbe eden ve iman edip salih amel işleyen, sonra da hak yolda giden kimse için çok bağışlayıcıyım.
Çünkü Allahu Teala burada mağfireti dört şarta bağlıyor ki kul bunların birinden bile acizdir. Tövbe edecek, iman edecek, salih amel işleyecek ve sonra da bu yolda devam edip gidecek. Bu ayetten daha şiddetlisi ise şu ayetlerdir. Ama kim tövbe eder ve iman edip salih amel işlerse, işte onun felaha ermesi umulur. Ey ins ve cin topluluğu! Sizin de hesabınızı göreceğiz. Allah'ın tuzağından emin mi oldular? İşte Rabbinin yakalaması böyledir. O zalim beldeleri yakaladığı zaman, doğrusu onun yakalaması çok acı ve şiddetlidir. Kim zerre miktar hayır işlerse onu görecek, kim de zerre kadar kötülük işlemişse onu görecektir. Asra yemin olsun ki insan hüsrandadır. Ancak iman edip salih ameller işleyenler ve birbirine hakkı ve sabrı tavsiye edenler müstesnadır. İşte bu ayette anlatılan iman, salih amel, hakkı tavsiye ve sabrı tavsiye, zarar ziyandan kurtulmanın dört şartıdır. Peygamberlerin üzerine ihsan edilen nimetlere rağmen onlar Allah'ın azabından emin değillerdi ve işte bu nedenle de onlar korkuyorlardı. Allahu Teala şöyle buyurmuştur: Hüsrana uğrayan kavim hariç Allah'ın azabından hiç kimse emin olmaz. Olgunluğa eren kulların takvaları ancak iki husustan dolayı ortaya çıkmaktadır. Allahu Teala'nın sırlarını bilinçli olarak kavramalarından ve onun gizli olan fiillerinin ve sıfatlarının manasını hakkıyla bilmelerindendir.